Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün alkolün zararları ve kamu sağlığına etkileriyle ilgili hazırladığı raporda ilginç veriler ortaya kondu. Söz konusu raporda 34 üye ülkede alkol tüketiminin gençler ve kadınlar arasında alarm seviyesine çıktığı vurgulandı. Ancak OECD'ye göre üye ülkelerdeki alkol tüketimi 1992 ile 2012 yılları arasında %2 azaldı. Çalışmada yetişkin bir bireyin yıllık 100'den fazla şişe şaraba denk gelen 10 litre saf alkol tükettiği kaydedildi. Her gece çilingir sofralarında tüketilen ortalama 8 kadeh içki fenomeni endişe verici duruma ulaştı. Öte yandan raporda alkollü içeceklerin gençlere satışının kolaylaştırılması ve gençlere hitap eden alkollü ürünlerin çoğaltılmasına dikkat çekildi. Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde 18 ve 24 yaş arası kadınlarda alkol koması vakasının arttığı kaydedildi. Söz konusu raporda ayrıca alkolün dünya genelinde AIDS ve tüberkülozun neden olduğu toplam ölümden daha fazla can aldığı tespit edildi. Aşırı alkol trafik kazaları ve şiddet olaylarının artmasını da beraberinde getiriyor. Çilingir sofraları OECD'ye göre üye ülkelerdeki üretimi de %1 düşürerek olumsuz etkiliyor. Estonya kişi başı yıllık 12,3 litre alkol tüketimi ile OECD ülkeleri arasında başı çekiyor. Avusturya, Fransa ve İrlanda'da listenin ilk beşinde yer alıyor. OECD yıllık ortalama alkol tüketimi ise kişi başına 9,1 litre. OECD raporu düşük eğitimli erkeklerin aynı eğitim düzeyine sahip kadınlara göre alkole daha fazla eğilimli olduğunu ortaya koyuyor.